Tamam. <laughs>
Ara girsinler böyle şey olmasın.
Merhaba arkadaşlar. Gezginin rotasında bu hafta kalabalık bir öğrenci ekibimizle yine Bozkır coğrafyasında güzel bir gezi yapacağız. Rotamıza Bozkır girişinden başladık. Haydi buyurun seyre.
Abi arka tarafı kontrol ediyor. Gençler hep birlikte. Yavaş yavaş.
Hangi?
Böyle toplu fotoğraf çekeceğimiz yer olursa yine hocam bizi uyarsanız.
Vallahi hocam nerede derseniz şu sonbahar güzelliğinde sarı yapraklarla güzel görüntüler çıkabilir yani.
Hiç sıkıntı yok hocam. Kızlar. Aynen bir bekleyebilir misiniz? Burada şöyle bir böyle dağınık duruyoruz arkadaşlar. Yakup Hoca da bir elma falan yiyeceğiz.
Bir selam verelim emmi ya.
Ha, arkadaşlar bir selam verelim. Aynen. Köyde yapacak iş varsa sizi buraya bırakalım.
Alıyor alıyor. <laughs>
Arkadaşlar, yani yürüyüş yapabileceğimiz en güzel anı seçmişiz. Farkında olmadan tabii. Yani biz farkındaydık. Yağmur yağar mı, böyle bir hava olur mu hiç anlamadık ama Allah nasip etmiş. Hayır olmaz.
Yanına katılıyordu.
Hı hı.
Üzümlerin güzelmiş.
Katılınca adamı yarıya düşürmüşler.
Uyanıyor, onlar da uyanıyor.
Sen dünyanın değil, Kürt değil, Çerkez değil. Amerika'dan gelsen gel ben sana sahip çıkar insanız. Doğru mu?
Doğru, doğru.
Hepimiz çıkarız.
Bu toplum böyle bir toplum.
Ama şimdi bir de Türkiye'den korkuyorlar, biz cesuruz. Şu an beni göndersinler.
Niye gelin Onun için burası az tehne oldu ama pek tekin durmuyor ya.
Gelmeye başladılar. Onlarla da konuşuyorum. Bir Japon hanımefendi vardı.
Hani Tavukları da götürürler.
Japonlar çok seviyordu beni.
Götürürler, tilki yer bakamazsın.
Evet.
Hepsi olur yani.
Tilkiler öyle
Bir horozları vardı. Güzel güzel değil mi teyze?
Çok güzel idi. Şurada bir bazlama yemiştik değil
Bu sene tutmadınız mı?
burada kalabalık
Ha aynen.
mi yavrum?
konuşuyor. Herkes elindeki masaj yapıyor.
İnşallah yine yaparım. Vallahi haberim olsa yine ki yapardım bir bazlama
Boş yok yani. Ondan
<laughs>
ya.
sonra dostlar
Allah razı olsun teyze.
Ne güzel yavrum.
Ya varsalar dedik, bir selam verelim. Güzel olur, sohbet edelim
kendi bana herkes Türk
Memnun oldum.
dedik.
Her zaman
çocuğu
<laughs> İnşallah teyzem.
buyurun gelin. Geçen bir arada şu dağcılar var ya.
karşılıklı oluyor. Bizimkiler aradan atılıyor ya.
Ha evet.
Çok saygılı.
Allah'ım ne yüzü canım.
400 tane vardı.
Ha,
400
Konserden
ay yavrum bir şuna
kişiydi.
önce geliyor. Burada 500 tane 10 dolar alacağım ya.
bir gördüm de Allah'ım dedim İstanbul buraya mı geldi ne oldu?
10 tane veriyor.
<laughs>
Yavrum birisi şurada birisi şurada aldı.
Bunu oradan aldı bir 10 tane daha veriyor.
Resim değil.
Bizimkiler hepsi
Ha.
Bir gör.
öyle.
Bazı yaşlıları döndü geriye
Japonları çok sevdim orada.
Evet.
gidemeye çıkamayanlar.
O Japonlarla arasındaki de Japonların dedim ki ben
Buyurun dedim bir şey ikram edeyim ama o kadar şey niye ikram edeyim ben yani? <laughs> Teyze dediler senin selam vermen yine yeter.
gerçekten dedim yani şimdi. Dünyaya bir daha gelirsen dedim ya bir Japon
Yani.
Hatırlıyor musun teyze? O yol içinde işte o geleceklerin yolunu beraber yaptıydık.
Tabii ya.
Bir hocayla geldiydik.
Evet, evet, evet.
O yol işte. <laughs> Aynen, aynen o şekilde.
Hatta dereden arabanızı Kemal amcan alıp gelmişti yani. İyi yavrum iyi. Öyle başarılı insanlardan gurur duyarım.
Japonlar onlar.
Hele de kadınların başarısından.
Allah Allah.
Hayret. Onlar öldü, biz yaşıyoruz bak şimdi.
Bundan para gitti abi.
Safranların güzelliği.
İnsanlar var.
En çok Konya'dan çok, Bursa'dan, Kastamonu'dan,
Emmi özel dikmiş bu belli ki. Gerçekten çok güzeller.
Evet. Ta Filistin'den, bilmem Suriye'nin Şam'ından, her yerden var yani.
Sonra büyüdü. 90 yılında dükkanı yoktu bunun. 91 yılında dükkan açtı.
Hı.
Ermeni'nin yanında çalışıyordu bak.
Hı.
Ermeni'nin yanında çalışan insanlar istikbali parlak oluyor. Ondan bir şeyler öğreniyor.
Evet. Onların zanaatı çünkü çok gelişmiş.
Aynı, aynı.
Doğru.
Şimdi sen Ermenisin değil mi?
Hı.
Çalışıyorsun iş yerinde. Sen benim kardeşimsin.
Hı.
Şu hiç tanımadığın insan. İkimiz aynı işte tutuyorsun. Yapacağını dışarıda yapıyorsun, içeride aynı. Ve onun derecesine göre, iş derecesine göre de sınıflandırıyor. Kardeş mardaş yok. O çocuk, o çocuğun bir zaman %32 çalıştırıyordu.
Hı. Ne kadar doğru ama. Ne kadar doğru. Liyakat.
Ayakkabının ökçe taban yok mu?
Hı.
Onları yapıyordu. Sonra bir gün tekstil işine girdi. Bir ortak var yabancı. Ben de köylümüz ya. Rusya'ya mal gönderiyor yani.
Hı.
Dayım dedim. Sen bunu yapacaksın ama ortağın var değil mi? Seni tokatlar dedim yani. Sen oradan para kazandırmaz dedi.
Evet.
Kemal dayı dedi. Dediğin doğru, haklı da dedi. Şu an benim her ihtiyacım tamam dedi. Bundan dedi deniyorum dedi.
Hı.
Eğer dedi buradan ben para kazanırsam Bozkır'ı satın alırım.
Nal kurbanı. Ha bu mısırlı var ya, nal buraya satıyor. Şimdi o filan var ya hiç yaptırmaz. Ayda bir kere gel gel. Kemal aldım çabuk gel. Çağırır evet.
Tamam dediler. Demek ki bunların kanında zehri
Ama şu an insanlar dağılıyor. Dünya dağılıyor şu an. Her tarafta insan var. Dünyanın her insan var. Bunun içerisinde iyi de var, kötü de var. İyi olanlar bize yetiyor. Kötü olanlar kandır. Öğrencilerim
Bu ne? Teyzemiz ikramda bulundu galiba.
Evet hocam.
Neydi? Altın çilek.
Altın çilek.
Ama helal olsun.
Aha, görüyorsunuz Bozkır'da yetişen altın çilekler.
Benim öz teyze oğlum, oğlu burada öğretmen şey var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi de oğlu da yani Kerim Çelik var mesela.
Altın çilek. Tabii tabii.
Matematik şey, o şey öğretmen, beden eğitimi öğretmeni ama şimdi Mersin'de nerede bir yerde unuttum. Yani benim teyze oğlu onun da amcası. Ne oldu? Bunlar orada bir iş kaptı yani. İş kaptığı zaman aynı.
Aynen öyle. Ham maddeyi gönderdiler. Aynen öyle. Burada işlemeye başladılar.
Yüksel. Reis artık sen bunu yani oğlum sen bilmem.
Aynen öyle abi.
Dışarıdan okumak yok yani. Kendi kendine okumaya öğrenmiş, namaz kıldır, iş yapar, ezan okunup profesörün babası
Halk rahatsız eder.
Dur dur sen.
Kafanda arı var.
Kafa ağrıyı çekeceğim.
Öldürelim onu.
Yo, yo.
Yok yok.
öldürmeyin. Bir gün soruyorlar buna. Çocuğu Amerika.
Şimdi arkadaşlar dağılmadan şöyle ben
Ben de teşekkür ederim Müslüm Bey. Var olun. Hepinizin ömrü uzun olsun.
Allah razı
girişte de söylediydim.
İnşallah iyi bir yerlere, başarılı bir yerlere gelirler hep gençler.
İnşallah.
Yine daha sonraki ziyarette beraber geliriz çay içmeye.
Evet.
Emin'in normalde evi var. Şehir merkezinde çok güzel kaloriferli dört dörtlük ev var. Ama bahar geldi miydi? Sonbahar kar düşünceye kadar ne yapıyor?
Buraya.
Yengeyle beraber geliyor, doğada kendileriyle vakit geçiriyor biliyorlar.
Aynen güzel.
Yavrum kar yağdığında da burada bu.
Dört yolu geçmeden sağda var ya, orada oturuyorum ben şimdi.
Her gün burada. Burasız yapamaz yani.
Yeni yapıldı ya.
Bu da stresini
İşte
Daha gelmeden.
atıyor.
Şehir alem he.
Tamam, biliyorum biliyorum.
çok güzel bir şey teyze. Yani belli bir yaştan sonra insanlar böyle huzurlu
İstanbul'u bıraktık geldik ya buraya.
Aynen ya, iyi yapmışsın abi.
ortamlar yaşlandırmaz,
İstanbul
Ya şu dağlar
gençleştirir.
gerek yok yani.
topraklar gibi var mı? Şuna baksana abi. Orada nerede bu yeşillik temizlik?
Burayı bulamaz.
Gençlerle. Evet hocam, bekliyorum. Gençlerle yola devam. Bazen düzde bayırda, bazen çalıda, çalılık alanlarda.
Gidiyorum.
Hocam aynı yola çıkıyor değil mi? Bilmiyorum. Tek sıra arkadaşlar. Tek.
<laughs> Gençlikle yapılan gezilerin en güzel yanı bölgemizi gezerken aldıkları eğlence ve keyif. Gördüğünüz gibi yani bulundukları ilçe sadece okul ve yurttan ibaret olmadığını, doğayla baş başa vakit geçirebildiklerini algılıyorlar. Gençlik merkezimize teşekkür ederiz bu etkinliklerinden dolayı.
Hadi gençler. Devam edeceğiz arkadaşlar gelsin.
Oğlum oraya oturmayacaksın, şuraya oturacaksın. Şu kütüğün üstüne oturacaksın.
Buldum.
Oraya çıkma la. Sakin ol, sakin ol. Şey orada bak, dur o ayağın kayar. O göbeği var onun. Ondan sonra. Tamam sen çık orada, ben koyayım.
Köpek var dediniz, ısırmaz değil mi? Arı da varmış bak burada.
Arkadaşlar orada zincir oluşturun. El ele inin aşağı.
Köprü yaptım ben size, gelin hadi.
Karşıya gel. Recep biraz yavaş.
Oğlum yavaş yavaş. Küçük.
Gidiyor muyuz? Kızlar, diğer kızlar var mı yukarıda? Var. O zaman insinler, buradan çıkacak. Hadi şimdi buraya inmeyin.
Evet, sonbaharın hazinesini buldum. Afiyetle yemelik. Gelin arkadaşlar. Çekinmeyin.
Bu ermiş.
Çok güzel.
Aa bak tam ermiş. Ha, elimde var.
Tadına bir bakın.
Tamam mı? Gel. Gel kardeşim. Lan onun telefon daha güzel, sen çekme. Şöyle gel, böyle daha güzel çıkıyor. Yürü. He? Yürü yürü. Hayır.
Kızların olduğu yerde var ya, orada fotoğraf.
Olur hocam. Gençlik aygır dibinde güzel bir vakit geçiriyor.
Hocam ben
Sıkıntı yok.
Gel kardeşim. Abi. Oğlum ben niye kendimi düşecek hissediyorum? Vallahi bilmiyorum, ben kendimi düşecek hissediyorum. Öyle değil kardeşim.
Güzel.
Yapıyorum hocam, ben senin gibi sağlıklı değilim.
Benim hocam. Ben
Yok ya, bir şey yok.
Gayet güzel ya.
Ama orada bize kokuyor.
Tamam hocam.
Anlatı olacak.
Hocam buranın hikayesi mi?
Evet.
Yusuf hadi Yusuf.
Evet.
Hadi gel.
Dağdan geliyor.
İşte diyor.
Hadi kızlar gelin.
O da güzel. Suları doldurmaya buraya geliyor.
Bak ne güzel yazmışlar. Allah rızası için çöp atmayalım diye.
Mevsim sonbahar olunca aygır dibinde gördüğünüz gibi su seviyesi ciddi bir şekilde azaldı. Artık yağışlarla beraber tekrardan su seviyemiz yavaştan artmaya başlar. Gördüğünüz gibi daha yapraklarımız saraya yeni çalıyor. Yavaş yavaş sararacak.
Evet gençler, gelin dinleyelim.
Hafiften sonbahar yağmuru çilemeye başladı. Aygır dibindeki gezimizi bitirip biraz sonra Dereköy'de tahin ikramıyla gezimizi sonlandıracağız. İlk önce seni tanıyalım.
Ben Süleyman Karabacak. 53 senedir gurbet gezerim. İstanbul, Ankara, Almanya. 44 senedir Almanya'dayım. Şu güzellikleri oralarda görmedim. Bu güzellikleri biz millet olarak, halk olarak, buranın sahipleri olarak korumamız lazım. Her tarafa şu çöplere bakın, her taraf çöp. Millet pikniğini yapsın, güzelliği yaşasın ve korusun.
Aynen.
Herkesten ricam bunları bir bilinç içinde yapmasını istiyorum.
Aynen, değeri bilinmesi lazım.
Rica ediyorum. Buranın değerini bilmeniz lazım. Yaylanın, kekliceğin, sarıotun. Orası her tarafta bulunmuyor.
Aynen. Allah razı olsun emmi. Çok sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Şunu şöyle kaldırıyor ateşi.
Aynen.
Yağmurun güzel yağışıyla beraber aygır dibine son veriyoruz. Burada yaramaz tekirimiz de var. Burada kalmış bu. <laughs>
Abi, bu köpük helva.
Evet.
Krema otundan yapılıyor ya.
Köyün suyu şeker.
Limon suyu. Helva demesinin sebebi ne?
Tatlı kıvamında yani. Tatlı olduğu için. Böyle masalara katıyor çocuklar.
Tamam.
Buyurun.
Açma yok.
Gezimizin bu kısmında Bozkır'ımızın geleneksel tağın ikramıyla beraberiz. Bugün Çavuşoğlu tayinine misafiriz. Çekiyorum çekiyorum Kadir abi şu anda. Sen ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
O gübre olacak. Toprağa atarsan gübre olur kardeşim.
Gençler, şu kapılara dikkat edin bakın. İşlemelere bakın. Eskiden ne kadar güzelmiş.
Lan bu Osmanlı işi biliyorsun.
Gezimizin Dereköy kısmıyla artık veda ediyoruz. Ben sizi çekmiyordum. Şimdi siz anlayabilirsiniz. <laughs>
Kim çağır?
Öyle mi? Ne yapan?
Hı?
İyi misin?
Bir de vardı işte.
Ha, ben de vardım işte.
Ana.
<laughs>
Hatta buna sordum peki. Hasan'ın oğlu musun dedi. Değil mi?
Ayşe'nin oğluyum. Komşuyuz işte yukarıda.
Hı? Ben lan Hasan'ın oğlu musun dedim, oyun dedi.
Ha, aynen Cıbaraların Ayşe'nin. <laughs> Köyde lakap. İsimden çok lakap.
Beni bana sordular.
Gezginin rotasının bu haftaki bölümünü de sonlandırdık. Değer verip videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizleri desteklerseniz çok memnun olurum. Sonraki gezi videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.